Değerli adaylarımız merhabalar. Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi, antrenörlük eğitimi, beden eğitimi ve spor, rekreasyon ve spor yöneticiliği alanlarında araştıran, geliştiren, rekabetçi mezunlar vermeyi amaçlamaktadır. Mezunlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı birimlerde, spor federasyonlarında, belediyelerde, amatör ve profesyonel spor kulüplerinde istihdam olanağı bularak bizleri en iyi şekilde temsil etmektedirler. Öğrencilerimiz öğretim hayatları sırasında Ege bölgesinin en önemli spor komplekslerinden birisi olan Şehit Ömer Halis Demir Spor Kompleksini dersleri süresince kullanabilmekte. Bunun dışında, ders dışında da öğrencilerimiz ücretsiz bir şekilde bu tesislerden faydalanabilmektedir. Gelenekselleşmiş bilim etkinlikleri haftamız, lisansüstü eğitime devam etmek isteyen öğrencilerimiz için aktif durumda bulunan yüksek lisans ve doktora programlarımız, Farabi, Erasmus gibi yurt dışı anlaşmalarımız, öğrencilerimizin daha iyi öğrenmelerini sağlamak için kullandığımız tercih öğrenme modelimiz ve probleme dayalı öğretim modelimiz gibi modellerimizle öğrencilerimizi bütüncül olarak geliştirmeyi hedeflemekteyiz. Değerli öğrencilerimiz, sizler bizim için çok değerlisiniz. Bizler de sizinle daha güçlüyüz. Birçok ayrıcalığa sahip olan fakültemizde sizleri görmekten onur duyarız. Sağlık ve başarı dileklerimle hoşça kalın.
Açıkçası hem eğitim hayatımda, hem kariyer hayatımda, hem de normal yaşamımda fazlasıyla etkilemiş bulunmakta. Bundan 4 yıl önceye gittiğim zaman bugüne geldiğimde aradaki büyük farkı görmek gerçekten de benim için çok gurur verici bir durum. Gelecekte buraya gelecek olan öğrencilere öncelikle kesinlikle çok güzel bir eğitim hayatları olacağına eminim. Onun dışında bulundukları üniversitenin yerini fazlasıyla gezmelerini tavsiye ederim. Onlara eğitim hayatlarında başarılar dilerim ve eminim bu üniversiteden mezun olmak onlara çok büyük şey katacaktır, bana kattığı gibi.